Doğan'ın da sana saygısı yüksek. Ama <laughs> karşılıklı oturup konuşmayınca olmuyor.
Olmuyor hocam. Aynen.
Değil mi? Sen de bir konuşsa, çay çorba içsen.
Ya biz gelsin tabii tabii hocam, bizim herkese kapımız açık. Gelsin otursun, arkadaşça otursun, konuşalım, sohbet edelim. Bu konuyu en azından ikimiz kapatırsak bütün Türkiye kapatır.
Heh, gelir dövüşürse helal olsun deriz gerçekten.
Kesinlikle.
Dövüşmezse de anlayışla karşılarız. Ama yani kardeşim sen geliyorsun bir camiayı zan altında bırakarak bir prim elde ediyorsun. Sen primini aldın, odana, yuvana, hayatına çekildin ama arkada neler bırakıyorsun bilmiyorsun. Benim şu an bildiğim 7-8 tane senin şu mevzundan dolayı kavga çıktı. Spor salonunda adamla çocuk diyor ki seni döverim, o diyor seni döverim. Ve bunu senden kaynaklanıyor güzel Kaan. Lütfen rica ediyorum artık şu sesi duy. <laughs> Doğan kardeşimize bir otur. Şu alevi bir söndür. Söndürmüyorsan da bu işi profesyonelliğe çek. Yine en güzel. Al adamı ringe karşına. Profesyonel bir ortamda dövüş. Millet sana